Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği, bahis soruşturması kapsamında bin yirmi dört futbolcuyu tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, P F D K, sevk etti. T F F'den yapılan açıklamada, Trendyol Süper Lig'den yirmi yedi, Trendyol bir Lig'den yetmiş yedi, Nesine ikinci. Lig'den iki yüz seksen iki, Nesine üçüncü. Lig'den altı yüz yirmi dokuz futbolcu ile dokuz profesyonel oyuncu olmak üzere bin yirmi dört futbolcunun bahis soruşturması kapsamında disipline gönderildiği kaydedildi. kırk yedi futbolcu hakkında inceleme devam ediyor, sadece bir kere bahis hareketi olduğu görülen kırk yedi futbolcunun disiplin sevk işlemleri, telafisi mümkün olmayan zararlara sebebiyet vermemek adına ilgili kurumlardan gelecek cevabi evraklar neticesinde elde edilecek yeni delil ve bilgiler çerçevesinde değerlendirileceği de vurgulandı. F E N E R A H Ç E L I F U T B O C U L A R I N D A olduğu iddiası doğru değil, sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Tahir Kum, Fenerbahçeli futbolcuların kırk yedi kişilik listede olmadığını belirterek T F F'nin henüz haklarında inceleme yapmadığı kırk yedi futbolcu içinde Fenerbahçeli iki futbolcunun olduğu iddiası doğru değilmiş. Bu oyuncu grubu içinde Süper Lig'den üç ila dört oyuncunun olduğu sözleniyor. Açıklamasını yaptı, kırk yedi futbolcu için ekstra inceleme yapılacak. T G R T Haber'de bahis skandalına ilişkin değerlendirmeler yapan Türkiye Gazetesi yazarı Tahir Kum, T F F, kırk yedi futbolcuyu ayırdı, ekstra inceleme yapacak. Fenerbahçe'den de iki futbolcunun ismi geçiyor. Bunlar makamlarca açıklanmadığı için buradan açıklamayı doğru bulmuyorum. İfadelerini kullandı.